Ee, zeytinyağlı patlıcan yemeği yapacağım. Bunun için tencere, sebzeleri kesmek için bıçak, ee, birkaç baş sarımsak, bir kuru soğan, iki domates, üç yeşil biber, bir kilo patlıcan ve zeytinyağına ihtiyacımız var. Ee, birazdan baharatları da göstereceğim. Evet, patlıcanları biraz kabuklarıyla e, bırakıp dilimledim. Suyun içine koydum. Domatesler hazır, biberler hazır, e, soğanlar ve sarımsaklar hazır. E, yine bir tatlı kaşığı tuz, kekik, e, nane, kimyon, karabiber, kırmızı pul biber ve zerdeçal koydum. Şimdi zeytinyağını ekleyeceğim. E, yağı yakmadan sarımsak, soğan ve biberleri hafif kavuracağım. Sarımsak, soğan ve biberler hafifçe kavruldu. Ee, isterseniz şöyle kaşığın ucuyla salça koyabilirsiniz. Ben genelde tercih etmiyorum. Domatesle daha güzel oluyor. Ee, olabileceğini göstermek için ekledim şimdi. Yine yemeğin tadı kötü olmayacak. Güzel olacak. Çok da e, kötü bir etkisi olmayacak. Ama domates varken bence salçaya gerek yok. Şimdi domates ekliyorum. En son olarak da patlıcanları ekleyip çok hafif bir su döküp e, patlıcan ve domatesin kendi suyunda pişmesi için kısık ateşte e, kapağını kapatıp bekleteceğim. Gördüğünüz gibi patlıcanları ekleyip biraz karıştırdım. Şimdi üstüne su dökeceğim. Şimdi altını kısıp kısık ateşte pişmesini bekleyeceğim. Patlıcan yemeği de harika bir şekilde pişti. Hepinize afiyet olsun.